Fethiyespor Teknik Direktörü Erhan Altın, bir bir berabere kaldıkları Somaspor maçının ardından açıklamalarda bulundu.
Kolay bir maç değildi. Bunu haftalarda elbet, bu hafta içinde de söyledim. Karşımızda genç, çok koşan, basan bir takımla oynayacağız. Ama öyle bir şey yok. Ben şimdi penaltılara, şunlara, bunlara değinmek istemiyorum. Yani kazanmamız gereken bir maç. En azından sahamızda bu kadar taraftarımız gelmiş. Taraftarımızı mutlu etmek için çocuklarım elinden gelen her şeyi yaptı, mücadeleyi yaptı. Tabii ki son dakikalarda adamların temposuna pek dayanamadık. Yorgunluk, kramplar, ağrılar, zorunlu değişiklikler golü yememize sebep oldu. Yani bizim ne olursa olsun daha ligin başındayız. İyi takımız daha da iyi olacak. Bir takım sorunlarımız var. O sorunlarımızı hafta içerisinde çalışarak gidereceğiz. Analizimizi yapacağız. Arkadaşlarımızla, futbolcularımızla paylaşacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Evet.
Hocam, Fethiyespor ilk yarıda e, daha böyle atak, daha hiç rakibe fırsat bile vermedi ama ikinci yarıda nedense oyuncu değişikliklerini e, pek çok pozisyon verdi.
Teşekkür ederim. Nasıl oyuncu, ne oyuncu değişiklikleri?
Yani oyuncuları vardı, oyuncular işte Selçuk çıktı.
Şimdi e, oyuna zaten istekli ve arzulu başladık. Oyunu kazanmak adına her şeyi yaptık ama e, bazı beklentilerimizin karşılığını alamadığımız için oyun zorunlu değişikliklere gitti. Çünkü e, rakibimiz de e, yoruldu dedik ilk devre. Daha çabuk önde top tutan, e, arkaya atılan toplarda giden futbolcularımızı oyuna sokalım dedik. Ama adamlar da bizi çok iyi analiz etmişler, kapattılar. Yani ben şundan memnunum, mücadeleden memnunum. Yani birinci devre olsun, ikinci devre olsun, futbolcularımın maçı kazanma arzuları beni mutlu etti. Yani bundan artık futbolcularıma girip şunu yaptım, olumsuzluklar var. Futbol olumsuzluklarla bir oyun. Bu oyun. Biz bunları alacağız, analiz yapacağız. Futbolcularımızla paylaşacağız. Bunu ne yapacağız? İlerleyen haftalarda sonlanacak mı, sonlanmayacak, asgariye indireceğiz. Ne kadar asgariye indirirsek, ne kadar birlikte oynarsak bunu daha da iyi olacak. Ama en azından bir şeyler yapmaya çalıştık. Beni mutlu eden bu. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.